Dürzüler. Adam zannederek sırrın açarsan, sonra seni topa tutar dürzüler. Güvenip de köye muhtar seçersen, tarlayı çayırı satar dürzüler. Tilki gibi akıl ermez işine, kurnazlıkta çorap örer başına. Çıkar için düşer koltuk peşine. Yılandan çakaldan beter dürzüler. Şaşırdım, görmedim böyle illeti. Ne vicdanı olur, ne merhameti. Ne hak, hukuk bilir, ne adaleti. Çalıp çırpar, yiyip yutar dürzüler. Ahlaksızlar adam diye gezerler. Annesini babasına pazarlar. Doğruyu yazıp söyleyene kızarlar. Hanife Akkurt'a çatar dürzüler. Hanife Akkurt'a çatar dürzüler.